Yalnız.
Hallolmak. Mak. Tükürük. Basın basın.
Odun.
Çok affedersiniz. Sayın Selman Baki efendim. Çok teşekkür ederiz. Biraz önce de bahsettiler. Kendisi edebiyat öğretmenidir. Hoş geldiniz öğretmenim.
Evet, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Aynı zamanda fotoğrafla da ilgileniyor. Hatta sergileriniz olmuş değil mi hocam?
Fotoğraflar. Yani evet, bir müzede olmuştu. Mardin'de Sabancı Müzesi'nde olmuştu bir ara.
Ne kadar güzel.
Yani karma bir sergiydi.
Karma sergilere de katıldınız.
Şimdi de işte dergide bir dergimiz var. Orada yayınlıyoruz bazen.
Yazı da yazıyor musunuz?
Yazı yani dergi birçok arkadaşımızın olduğu bir dergi. Başka arkadaşımızın çektiği fotoğraflar üzerine yazı yazıyoruz bazen. En son çıkan sayıda bir yazım vardı. Yani başka bir arkadaşımın fotoğraf çalışması üzerine yazdığım bir yazı vardı.
Çok güzel. Yani hani zaten efendim içtimai mevkiiniz gayet güzel bir şekilde ortada.
Aynen.
Pratiğinizin de çok sağlam olduğu net. Bunlar sizin için çocuk oyuncağı. Şuna bakacağız.
Umarım.
Bugün acaba sizin talihli gününüz mü?
Denk gelirse güzel olur.
<laughs> Güzel olur.
Aynen. Aynen.
Bakalım başlayalım mı?
<clears throat> Başlayalım.
Hadi gelsin dört harfler. Ortak konudan geliyor. Bir ilçeyi arıyorsunuz. Biga'yı sorduk, biraz üzdü Suzan Hanım'ı. Burada da biraz doğuya götüreceğiz sizi. Efendim Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kesişim noktasında olan taşıyla ünlü Erzurum ilçesidir.
Oltu.
Gayet güzel. İkincisinde de aynı hızı beklerim. Buyurun gelsin. İbadet merasimi. Hocam biraz kendimizi gevşek bıraktığımız sorulardan belli bir merasim, belli bir ritüel ama daha çok ibadete dair.
Harf alayım.
Ona ne denir? Yani başka, başka ayin gayet güzel.
Ayin.
700 oldu kasamız. 5 harflidir efendim. Tek kelimedir. Bunlardan biraz ürküyorum. Kafa karıştırabilir. Zor değil ama bir şeyin veya bir kimsenin karşısında olma. Leh karşıtı.
Aleyh.
Çok güzel. Selman hocam. Bunu da buradan selam edeyim müsaade ederseniz. Okumuşsunuzdur muhtemelen Vedat Özdemiroğlu. Sayın abimiz hem Türktür hem Türkçedir. Onun sözlerinden biriyle sorduk. Paşa gönül kriterlerine bağlı olan. Yani canım nasıl istersin?
Keyif, keyifçi gibi bir şey. Keyif.
Nasıl bir karar?
Keyfi. Keyfi.
Keyfi bir karar. Tamam. 6 harfli tek kelime. Buyurun gelsin. Kısa soru yine. Kapkacak altlığıdır. Onun böyle diplik değil de daha böyle Arapça kökenli bir adı vardır.
Diplik. Nihale.
Nihale Selman Hocam. Aldı başını gidiyor. Bitsin şu 6 harfli cevaplar. Halen ilk dakikanın içerisindeyiz. Buyurun efendim. 6. soru. Ayın yarısının aydınlık olduğu evreler için kullanılır efendim bu kelime. Yarım ay da deriz. Bir de ilk nokta nokta son nokta nokta.
Yarım. İlk dördün
Neydi onun ismi? Ne lazım bize?
Dördün mü?
Dördün lazım.
Dördün.
Maşallah. 2 dakika 57 saniye var. Yani 1 dakika 3 saniye ile geldiniz buraya. Oldukça hızlı geldiniz. Ve şu soruyu da cevapladığınızda yarışmanın tam ortasında olacaksınız. Bir tanecik harf aldık. Nazar boncuğu olsun, kenarda dursun. Bu şekilde de biter bu iş Selman Bey. Çünkü yani hani aleyh kadar, keyfi kadar, Nihale kadar, dördün kadar zor soru yok.
Öyle umuyorum.
Hakikaten yok. Buyurun gelsin bakalım.
O zaman çok
Bütün bunlar olup biterken veya yeri gelmişken anlamında, hayır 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 öyle zor bir şey düşünmeyin.
hali hazırda gibi bir şey.
Bir söz dizisi, iki kelime, yaygın kullandığımız, sürekli kullandığımız kalıplaşmış bir tabir. Lütfen basit düşünün hocam.
Yeri gelmişken
Bütün bunlar olup biterken, o daha güzel.
harf alayım ben bir tane.
Peki iki kelime olduğunu unutmayalım.
Hı hı.
İşin içerisinde bir zamir var. İşaret zamiri.
Bir harf daha alayım. Güzel yerden gelmedi.
Alalım bir tane daha. Bu aslında çok güzel yerden geldi o A harfi. İki kelime ya. Bütün bunlar olup biterken o sırada gibi bir şey arıyoruz.
O anda gibi bir şey. Anda.
O sırada gibi bir şey arıyoruz. Ama tam onun gibi de değil.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. B'si geldi, bu iş biter Selman Hocam.
Buradayım. Bütün bunlar olup biterken bu arada
Bu arada 400 puan değerinde. Belalı soru buymuş meğerse. 3 tane harfe mal oldu, hiçbir şey olmaz. Halen 9400 gibi bir puana ulaşabilecek durumdasınız. Buyurun efendim. Arapça kökenli bir kelime, 7 harfli cevaplarında sonuncusu. Şöyle sorulmuş. Kabul edilen veya beğenilen, rağbet gören anlamlarında bir kadın ismi.
müsteis kabul eder.
Kabulle aynı kökten. Yok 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 yok.
Müstakbel gibi, makbule
Kabul. Makbule, gayet güzel. Bu soruyla ilgili konuşmuştuk başlamadan önce. Demiştim ki bazı sorularınızın cevapları çok kolay. O kadar kolay ki insan bu da değildir herhalde diye tuzağa düşer.
olmaz. Tamam.
Düşmeyin ne olur o tuzağa. Çok basit bir cevabı arıyorsunuz. 800 puan peşindesiniz. Gelsin efendim. Futbolda topu oyuna ve sahaya el yordamıyla sokma işi.
Başlatma mı?
İki kelime, iki kelime. Topu oyuna ve sahaya el yordamıyla sokma işi. Belli ki top oyundan ve sahadan çıkmış Selman Hocam.
Taç atma, taç atma mı? Taç. Taç atmadır aslında. Atmak. Taç atmak.
Ne kullanıyorum? Ben kullanıyorum onu. Ne kullanıyorum?
Taç atışı.
Ne efendim?
Taç atışı.
Taç ateşi efendim.
İyi miyiz?
Güzel.
İyiyiz. 9400 olabilecek durumda halen 1 dakika 14 saniye var elinizde. Sakin olalım. Takılırsak herhangi bir yerde süremiz var. Bunu düşünelim. Buyurun. Sonu zıpır bir soru. Kanser riskini azaltan, yüksek tansiyonu düzelten, vampirleri püskürten bir kültür bitkisidir. Vampir kısmından emin değiliz.
Mantar. Bir kültür bilgisi.
Kanser riskini azaltıyor, yüksek tansiyonu düzeltiyor, vampirleri püskürtüyor.
Bir harf alayım ben.
Birçok başka kişiyi de püskürtebilir yalnız. Çok fazla kullanılırsa.
Bir harf daha alayım.
Sayısız aslında şifası var. Sayısız şifası var efendim.
Sonu otu gibi bir şey herhalde.
Otu değil, tek kelime bu. Tek kelime bu.
Bir harf daha alayım.
Buyurun, yaygın kullanılan bir kültür bitkisi, özellikle bizim soframızda, mutfağımızda ve çok şifalı.
Bir harf daha alayım.
Yani bağışıklığı arttırır, doğal antibiyotik derler. Doğal antibiyotik.
Sarı, sarı, seri.
Sarı mı? Ah hocam, bu basiret bağlanması işte.
Kanser silahından yüksek tansiyon.
Bir de yani ne işe yarar?
Sarı,
Sağını solunu bilmeyene bununla öğretirler.
sarı, seri.
Derler ki sağın
Sarımsak.
sarımsak 400 puan değerinde.
Yani
Vampir mi kafanızı karıştırdı?
ya çok aslında doğru.
<laughs>
Vampir değil de başka bir şeyden bahsedin. Daha korkulu bir şeyden.
Bizim sorularımızın her zaman bir kaynağı vardır Sayın Selman Hocam.
Tamam.
Buyurun. Tadilat gerektiren, ucuza mal olan, maddi külfeti olmayan satılık malları niteler bu tabir.
Kullanılmamış.
Gerektirmeyen diyecektim.
Sıfır kullanılmamış.
Sonunda bir yoksunluk eki var.
El değmemiş. Bir harf alayım.
Buyurun efendim. Tadilat gerektirmeyen, özür dilerim onu yanlış okudum.
Tadilat gerektirmeyen ucuza mal olan, maddi külfeti olmayan,
Ucuza mal olan, maddi külfeti olmayan satılık malları masrafsız.
masrafsız.
Tamam. Süre şaşırttı sizi.
Evet.
Değil mi? Süremiz biraz azaldı.
Kaç sorumuz var şu an?
Sarımsak canımızı okudu. Elimizde 8 saniye var.
Evet.
3 tane soruya cevap vereceksiniz.
3 soru, tamam.
Ama sakin olmanız lazım.
Tamam.
Tamam. İki kelimeden oluşuyor ve gerçekten çok basit. Taç atışından bile daha basit.
Basacağım artık. Tamam.
Basın hocam. Yalnız, kendi kendine, iki kelime.
Kendi başına,
Ha gayret, biri geldi.
kendi başına kısmı, kendi başına, bir başına,
Bir başına ya da tek başına 900 puan değerinde.
tek başına.
İki tane 10 harfli cevap. Bu iki kelimeden oluşuyor.
Bu nasıl?
Mekmak değil de mema diye bitiyor hocam.
Tamam.
Tamam. Bu soruyu zaten sevgili arkadaşım Kaan kardeşime yazdım.
Harfsiz.
Evet, evlilik arifesinde efendim kendisi de ondan dolayı yazdım. Harfsiz bilirseniz çok alkışlar sizi. Haberiniz olsun.
Tamam.
Buyurun geliyor. Nikah masasından kalkmadan yapılan benim sözüm geçecek ritüeli.
Bir harf alayım.
Bir harf istediler. Nikah masasından kalkmadan yapılan benim sözüm nedir?
Ayağa basma. Ayağa basma.
Ayağa basma. Ayağa basma ritüeli gören gözler için çok ibretler vardır. <laughs> Değil mi efendim? Son soru son cevap buyurun. Doğu Karadeniz mutfağının temel besin maddelerinden olan sebze dolması yapılır, çorbası yapılır, her şey yapılır.
Harf alayım bir tane.
Bir harf istediler.
Harf aldım.
İki kelimeden oluşuyor efendim, birleşik yazılıyor genellikle.
Doğu Karadeniz mutfağı.
Doğu Karadeniz mutfağının temel besin maddelerinden olan sebze sarması yapılır, çorbası yapılır.
Başka.
Karadeniz mutfağı dediğiniz zaman zaten ya birincil. Hakikaten birincil. Bunu geçebilen yok. Fasulye de var da.
Yeşil.
Ne?
Yeşil.
Yeşil değil. Tam tersi. Oldukça Karadeniz'e benzer.
Kuru. Kuru lahana.
Kuru mu o?
Lahana. Lahana. Yeşil.
Kuru mu o?
Lahana.
Lahana da nasıl? Kuru mu? Kuru değil. Karadeniz gibi.
Kara lahana.
Kara lahana vallahi bildiler.
<laughs> Kaç oldu bu arada?
İyi oldu mu? Çok güzel oldu. Çok güzel oldu efendim. 8700'de bitirdik. Üzerine de bir saniye arttırdık. Bakalım geçebilecekler mi? Asıl soru o. Ondan önce Selman Bey'e bir alkış.
Teşekkür ederim.